Arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Shipwrecked serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunu bayağıdır oynamıyorum. Bu yüzden bazı şeyleri unuttum ama tabii ki de boss'u kestiğimizi hatırlıyorum. Boss'u artık buraya gelip gelip keseceğiz. <clears throat> Monsoon zamanı bir sonraki Monsoon'da gelip keseceğiz. Ama ondan önce yapmamız gereken, bizim bir şeyi atmamız gerekiyor. Ne atmamız gerekiyor? Ne gereksiz, ne gereksiz, ne gereksiz. Aa, bizim şeyimiz ölmüştü değil mi? Doğru, doğru, tamam. O bir daha gelinceye kadar artık <clears throat> bir hal çaresine bakacağız. Şimdi bunu bir giyelim üzerimize. Onun dışında gece dolmak üzere, bir an önce gitmemiz lazım. Kazmayı atıyorum. Kazmayı attım. Botuma bindim. Bunun da şeyim yokmuş. Yapalım. Bir tane torch yapalım. Bot torch. Turn on diyelim. Şimdi evimize gitmeye başlayalım. Şöyle zaten evimize de yakınmış biraz. Ha, bu arada bayağıdır Together oynuyorum. Shipwrecked videosu atmadığım için özür dilerim. Gençler bu arada gerçekten videoya, bu serimize güzel yorumlar geliyor. Bunun için sizlere gerçekten çok teşekkür ederim. Beni gerçekten çok motive ediyorlar. Zaten bir süre çekmemiştim. O da derslerden kaynaklı. Aha. Bize vurur bunlar. Kaçalım direkt, hiç zehirlenmeden kaçalım. Bir an önce de evimize gidelim. Canavar sesi mi duyuyorum ben? Evimize geldik ama ateş yok. Nasıl yapacağız? Okey, okey. Bir tane daha torç yapalım. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Bunu direkt söndüremiyoruz değil mi? Exit diyelim. Bunu bir üstüne alalım. Ha, neyse, o sönsün artık. Zaten bot torch'a gerek yok. Bot torch benim çok kullandığım bir şey değil. Onu değiştireceğim. Onun yerine asıl lambasını yapacağız onun. Şimdi gençler, videoda istediğiniz şeyler varsa yorumları okuyorum. Zaten bunu fark etmişsinizdir. İsteklerinizi tamamıyla gerçekleştirmeye çalışıyorum. Siz de benim için bu videolara deli bir like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum ve şu an bizim sanırım biraz kötüleştiğimiz andır. Tabi fazla argo da kullanmak istemiyorum ama şöyle biraz <clears throat> geri zoom yapalım. Güzel bir sürü şeyimiz olmuş bizim. Bu arada videoları biraz daha kısa tutmaya çalışacağım. Bazı arkadaşlar teşekkür ederim. Onların fikirlerinizi, sizlerin fikirlerini önemsediğimi buradan belli edeyim. Bize ne lazımdı?
Yer yok mu gerçekten? 40 yapmışım ben bunu. Ben niye o zaman bizim kuş kafesini yapmamışım? Allah Allah, garip. Neyse, şimdi şunlarla nasıl bir şey yapabileceğimizi konuşalım. Bu ortası gölet oldu, artık oraya giremeyeceğiz. Şapka kısmında buna gerek yok. Şimdi buradan bulmamız gereken bizim Dumbrella. Evet, Dumbrella, bir tane şapka, bir tane de bunu istiyor. Tamam, yaparız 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 hemen. Hemen istediklerini yapalım. Şuradan bizim şapkamızı yapalım. Bunu da elimizden alalım. Nerede bizim Dumbrella'mız? Dumbrella'yı yap. Güzel. Bunu taktığımız anda artık ne ıslanacağız ne de buraya girdiğimizde yavaşlayacağız. Hiçbir şey olmayacak bundan sonra bize. Seashell'ler burada dursun. Güzel. Genişleteceğim burayı. Şöyle tabi Together'daki gibi değil burası. Ha, bu gözlerle de bir şey yapacağız ama şimdilik bu gözlerle ilgilenmek istemiyorum. Buraya birkaç benim sandık atmam lazım dediğim gibi. Evet arkadaşlar, yana ben iki tane sandığımı attım. Buradan <clears throat> şimdi gereksiz, gerekli, pardon, gerekli bunlar var. Onun dışında bana ne gerekiyor? Bir tane kazma yapsam aslında, altın kazma gerçekten çok güzel olabilir. Böyle 15 A var. Bir sürü A var. Bir sürü <clears throat> Gears da var. Şimdi bot repair kit için ne istiyordu bizden?
Heh, Boat Repair Kit. Nerede? Hiç yapmamış mıyız? 2 2 2. Tamam, kolay kolay. Hiçbir şey istemiyor ama bizim acaba arılardan çıkan o iğneden var mı bizde? Tabii ki de yok. Ne demek? Ne demek? Tabii ki de yok. Ne istiyordu bir tekrar bakabilir miyim? Ha, tamam, hepsi var. Bir tek arı iğnesi yok. Arı içinde gideceğiz şuralara. Şura, Allah. Ne yapıyorsun sen ya? Korktum. Gidip biraz arı keselim. Arı keserken de şuradan bizim glassları da toplayalım. Aa, ben gene unuttum. <clears throat> Bugün acaba açlığımız da var. Doğru doğru. Açlığımız da var. Bugün gidemeyiz o zaman. Şöyle gidip birkaç tane arı kesebilirsem eğer gayet güzel olur. Bir tane vur kaç. Giy bunu. Artık dojlamak yok. Dojladığımız zaman gerçekten çok damage yeriz. Öldür öldür öldür. Hepsini öldür. Sen de gel. Tamam, güzel güzel. Dumbbell'larımızı tekrar giyebiliriz. Allah, yandı. Yandı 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 yandı. Tamam. Orası artık mefta. Orası bana bal ve petek verecek. Ölsün bari, yapacak bir şey yok. Sadece kül mü verdi? Ciddi misin sen? Together'da böyle değildi. Neyse neyse, yapacak bir şey yok. Torcumuzu yapalım, eve gidelim. Oyunun sesi çok fazla cidden. Tabi size çok fazla oyunun sesi gelmiyor. Ben biraz kısacağım kendimden. Güzel, böyle daha iyi, böyle daha iyi. Şimdi evimize doğru gidelim şuradan. <clears throat> Giderken tabi temel materyalleri de toplayacağız. Sijel alırım. Sijeller çok önemli, çok değerli. Aha. Bir anda önüm aydınlandı. Torç bitti, torç bitti. Allah'tan şurası var ha. Allah'tan burası var. Add with fuel yazıyor mu? Nerede? Şurada olması gerekmiyor mu normalde? Sabah mı beklesek? Yo, yiyecek bir şey de lazım. Yap bir tane daha torç, ne olacak? Burayı ver böyle. Şuradan acilen bir şey yemem lazım. Bunu yiyebilirim. Şimdi şurada bizim o yemeğimizi. Güzel bir yemek var bunlarla yapılan. Şunu da boşuna harcamayalım. Aslına bakarsanız benim şuradan piggy pack de yapmam lazımdı. Ama burada domuzlar çok fazla olmadığı için piggy pack yapamıyoruz.
Külü koyalım. Nasıl? Abi benim iki tane şeyim boşa gitti ya. Yapma böyle ya. Bana candırla bunu da at. Bot repair kitim bende kalsın, bu açılmıyor. Aa, bu şey olmasına gerek yok o zaman. Bunlar şey olsa da bir şey olmaz. Surf and Turf hazır mısınız? Hazır mısınız? Bu mükemmel yemeği yemeye hazır mıyız? Şöyle. Şu etin canını biraz arttıralım. Yapacak bir şeyimiz yok. Köfte yapalım, köfte yiyelim. Bu azalmaya yakın diyeceğim. Ya da canı fullleyelim direkt ya. Çok güzel bir yiyecek. Biz gelmeye de buralar hallolur zaten. En sevmediğim dönem zaten benim Monsoon. En uzun ve ayrıyetten en sinir bozucu. Ne diyeyim zaman. Yani berbat şöyle aslında şeyimiz de varmış. Nasıl yapsak boş ver. Onlarla tekrar bir surf and turf yaparız. Alchemy bozulacak. Zaten şunlar bozulma evresinde. Çoğu şey bozulacak. Bunlar gerçekten çok sinirimi bozuyor. Geri de gelmiyor yani. Onlar için yapacak bir şey de olmuyor. Bunlar gerçekten çok sinir bozucu şeyler. Ama bunun tek iyi yanı burada da işte Wildfire'lar olmuyor. <laughs> Ha, sen yiyemiyordun değil mi bunu? Together'da ben bizim bu şeyi oynadığım için. Nedir o? Nasıl yaparız? Hani nugget mı yaparız? Hani nugget da istemiyorum ya, aynen. Boş verelim. Biraz domuz mu kessek, örümcek mi kessek, ne yapsak? Bir şeyler yapalım ya. Bölüm biraz böyle şenlensin. <clears throat> Bu videoyu pek fazla kesmeyeceğim aralarda. Aha tamam. Empty bottle. Bu lazım. Bu lazım. Farkındayım. Haklısınız. Uzun bir zamandır Shipwrecked videosu atmıyordum. İstiyorsunuz da benden Shipwrecked videosu. Hal böyle olunca da insanın çekesi geliyor. Sizler ne kadar bana destek verirseniz ben o kadar şevkle çekeceğim videoları. Bizim bu örümcekleri yok etmiştik zaten biz. Örümcek mefta etmeye gerek yok. Gerek yok. Bu ayda yapabileceğimiz zaten çok bir şey yok. Çünkü zaten her şey ıslanacak, her şey bozulacak. Ha, bu arada bir kişi var. Benden bu aylar hakkında bir rehber videosu istemiş. Aklımdasın. Aylar hakkında rehber videosu yapacağım. Unutmadım. Ama o rehber videosu biraz uzun süreceği için videoyu birleştirerek bir şeyleri anlatarak yapmak istiyorum. Biraz da bu aralar dersler yoğun biliyorsunuz. 21 Eylül'den sonra okullar açıldı.
Önemli, kritik bir andayız çünkü hiç kimse yüz yüze ders yapamıyor. Aklınıza takılan soruları soramıyorsunuz. Hani sorsanız bile WhatsApp üzerinden soruyorsunuz. Bu şekilde de çok anlamlı olmuyor. Çok anlamış bir şekilde çıkmıyorsunuz konudan. O yüzden biraz ezber, biraz çalışma, biraz test çözümü lazım. Ha, bu demek değil ki sizler için video atmayacağım. Atacağım tabii ki de. Her zaman aklımdasınız. Her zaman seviliyorsunuz. Bu arada Together'a başlama kararım da var. Aşağıda yorumlarda belirtin. Together'a başlayayım mı? Together da güzel. Seviyorum Together'ı. Bunu çıkarabilir miyiz? Çıkarabiliriz ama ıslanırız. Ama boşu boşuna da kullanmaya gerek yok. Şu sudan çıktığımız zaman çıkaralım. Karakter de böyle bir garip oldu ya. Bizim burada bütün... Aa, aslında var ya, bu domuzu gelip canavar yapıp kesebiliriz. Doğru doğru, ben onu unuttum. Domuzcuğum yarın geliyorum seni bizim canavara dönüştürüyorum. Canavar oluyorsun, seninle savaşıyoruz. Ayağıma kadar gelmişken de öldürmemek olmuyor. Ayağıma kadar geliyorsun, öl. Allah, bu ne? Kaç kaç, götü götü kaç. Kaç WİGFRİD kaç. Dojlayarak keselim de bunları. Şimdi hiç canım istemiyor <laughs> dojlayarak kesmek. Sen benim begimsine saldırmak. Hepinizin canını okurum. Bir vur bir kaç. Bir vur tekrar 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 kaç. Bir daha vur. Bir daha vur ve kes. Örümcek kesme mantığı bu şekilde. Eğer bilmeyeniniz varsa. Ama bilmeyen kalmamıştır. Benim videolarımı izliyorsanız eğer devamlı bir şekilde <clears throat> biliyor olmanız gerek. Bakın, Alchemy Engine'e gerçekten çok az bir yer kalmış. Ortayı tamamen kaplamış. Nasıl yapsak? Alchemy'yi biraz daha yukarı mı taşısak? Aynen aynen. Çünkü Alchemy'nin hiçbir şekilde ıslanmaması gerekiyor. Kaynağımız da oldu. Et artı limpet. Ama limpet bir tane daha eğer bot yapmak istersek. Sen çıktın mı hacı, geziyor musun? Gez gez, tamam. Hepsini what you got. Neye sahipsin? Al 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 al. Güzel güzel. Ye ye ye. Göm göm göm. Göm hacı göm. Bir vur bir kaç. İki vur bir kaç. İki vur tekrar bir kaç. İki vur ve öldü. Bunları kesmek bu kadar basit arkadaşlar. Yapıştıralım mı? Ne dersiniz? Bir köfte daha yapıştırmayalım ama. Dur, önce şuraya gitmen lazım senin. Buna aynen. Bir. Lan dur, açmadım. Aha dur, sokma beni. Bir kaçıp F yaptığınız zaman sizi sokmuyor. Gel sok beni. Kardeşim.
Çok sinir bozucu bir şey bu ya. Gerçekten senden nefret ediyorum, sana lanet ediyorum. Şöyle. Diğer oyunda ben Piggy Pack'le oynadığım için burada bir 6 slot daha oluyor. Şu an bana biraz garip geliyor. 6 slot eksik oynadığım için. Ama alışacağım. Uzun zamandır video çekmediğim için de aslında biraz garip geliyor. Bizim tar çıkarabileceğimiz neresi var? Gördüm ben var ya. Şurada ne var? He. Burada ne var? Bir şey yok. Oo, çok uzaktasın be. Gerçekten aşırı uzaktasın. Neden ki? Aman diyeyim, karanlıkta kalıp hasar yemeyelim de. Üzerimdeki her şeyi boşaltacağım. Tekrar bizim bildiğiniz gibi keşif yapmamız gerekiyor. Bu zamanlarda base'de beklememiz gerekiyor. Beklediğimiz zaman zaten şu şu hani hem dursun. Şöyle attım içine. Tamam. Bu videoda biraz böyle olacak. <clears throat> Yemek yaparım. Bir sonraki gün ne yaparız? Aha, sokacak bu beni. Begimsi soktu. Geri zekalı. Geri zekalı ya. Ama Begimsi gerçi ölümsüz ya. Eksi bir eksi bir hasar yese bile artı 20 artı 20 <laughs> karakter can dolduruyor. Tam kafayı yemelik ha. Şuradan berileri sökeceğiz. Bir sonraki bölüm gider berileri sökerim. Ha, bu bölüm ne yaparız? Bu bölüm gider tarı kurarım. Ondan sonra tekrar base'e falan dönerim. Tar makinesini kuralım. Çünkü şuradan bizim... Yazık garibim ya. Ha, senin üstün tamamen boş değil mi? Bir benim üstüm var, bir de onun üstü var. Gayet gayet güzel. Geceler zaten kısaldı farkındaysanız. 4 tane snake skin var. Snake skin mi? Snake skin mi? Her neyse artık. Bizim saving kitimiz de var. Şimdilik gerek yok bence. Dumbrella'yı atalım. Bu gözü yiyebiliyor muyuz? Aman ha, öyle bir şey yapmam. Acaba bir kez daha çıkar mı ya boss? Bir kez daha çıkarsa çok güzel olur. Zaten gördüğünüz geçen bölüm izlediyseniz kesimi çok kolay. Aşırı kolay. Hatta kesimi en kolay bosslardan biri. Bunlar da lazım biliyor musunuz aslında? Mosquisek. Şöyle bir tane daha köfte yapayım. Aman yok. Böyle anca iki tane şey atarım. Böyle köfte yaparım. Gidip dediğim gibi tar makinesini kuralım. Tar makinesini inşa edelim.
Bilmiyorum, daha ilk kez inşa edeceğim. Hani ney nasıl oluyor bilmiyorum. Neyle fullüyoruz. Aha, bu robotlar buradan tekrar çıkmış. Tamamen benim şanssızlığım ya. <clears throat> Gerçekten. Yani bu robotların burada çıktığını bilseydim sürekli gelir burada farmlardım ben robotları. Ama bilmiyorum işte. Kısmet. O çıksın, onu boş ver. Bunu aldım. Dumbrella'yı aldım. Benim şapkayı giydim. Buraya atladım. Ve güzel. 300-500 can barı varsa maksimum bir tane basalım. 400 olsun. Ha, gidip bir tane şey robot da keselim. Gerçekten çok hızlı oluyor. Aha, Dumbrella'yı takmak zorundayız. Ha, bu arada benim gerçekten yemeğe ihtiyacım var. Bir tane dahi olsun robot keselim. Zaten kesimi kolay biliyorsunuz. En kolay şeylerden biri. Bunu kesip tekrar base... Anam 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 anam, yapma yapma yapma. Tiger Shark'lar niye var peki? Eğer bende değillerse, eğer bende değilse auraları ben bunları alırım. Bende misin? Isır bir tane. Sen öldün mesela. Çok hasar yedim. Çok hasar yedim. Çok hasar yedim. Kaç. Çok fazla doluyorsunuz cidden. Gene ısırdı ya. Abi gerçekten çok ısırıyorlar. Şuna baksana. Şu bot repair yapmasam bot gitmiş yani. Hepinizi öldüreceğim. Tam üzerime bir tane daha bomba attı da. Şans eseri kurtuldum. Seni de kestim, bana 3 tane Gears verdi. Gayet güzel. Gears'ları farmlayalım. Gears'a ne zaman ihtiyacımız olacağı hiçbir zaman belli olmuyor. Ansızın bir anda Gears'a ihtiyacımız olabiliyor. Dur artık yerinde. 2 Gears daha. Hatırladığım kadarıyla şurada bir tane daha öldürmüştük biz. Monster Meat'leri alayım. Beleş. Ha, bu arada sizleri de öldüreceğim. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Hayat. Ha, <clears throat> diş bırakmış. Kim diş bırakmış? Ha, aslında bunları öldürmesem güzel olurdu ya. Buradan jellyfish farmlardım. Ha, şuradaymış, tamam. Bir tane mi Gears bıraktın? Neyse, canı sağ olsun. Zaten 6 tane oldu. Şunları bir koyalım biz. Şöyle seni de öldüreyim.
Aa lure plant çıkmış. Bu da önemli. Bu da <clears throat> et verdiği zaman gelip buradan etini toplarız bunun. Köftemiz var, etlerimiz var. Gayet güzeliz şu an. Dediğim gibi Alchemy Engine birazdan mefta. Birazdan gidecek. Aa, bizim olabildiğince şey yapmamız lazım. Yemek yap. Bunları at. Şu ikisini de at. 3-1 mi? Aynen. 3-1'de oluyordu. Üçünü de yapıştırdım artık. Yapabileceğim hiçbir şey yok. 5 tane jellyfish'imiz var. Etimiz var bir sürü. Yemek verdiğim zaman sen ne yapıyordun ya? Yiyor muydun? Bir tane versem mesela şöyle. Yedin mi? Yutmadı bu. Tamam, surf and turf'ümüzü yaptık. Gene soktu ya. Arkadaşım siz manyak mısınız? Şuradan yemek şurayı tekrar. Yapıştır bir tane bundan, iki tane bundan yapıştır. Şöyle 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 şöyle. Monster lazanya da olsa bir şey yapmam lazım. Lazanya da olsa bir şeyler yapmak lazım. Hepsini toplamış mıyım? Toplamışım. Neyse, bu videoda tar makinesini yerleştiremedik ama bir sonraki de keşif sırasında tar makinesini yerleştiririz. Monster lazanya dediğim gibi bunu da ne var ne yok yapacağım. Şöyle 2'ye 2 ne yapabiliyorsak her şeyi yapacağım. Ya evin içi ıslanıyor biliyor musunuz? Evin dışı ıslanmıyor. Belli başlı yerlere oyun ıslatıyor. Özellikle sinir bozucu yerlere. Ha, bizim şeye de ihtiyacımız var. 2 kalas 2 ip. Gör begimsi, gör beni. Ne zaman durur ki? Aman neyse, gidiyorsa gitsin ya. Benim yemek yapmam lazım. Boş ver begimsi ki. Ver buna da, lazanyayı da yaptık. Ha, harlayalım, ateşi harlayalım. Ateş güzel. 3 tane harladık ateşi. Buradan ipim vardı benim. Bir tane. <clears throat> Yap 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 yap. 4 tane yapıştır. Lazanya mazanya ne varsa yap. Sen bittin bakın işte şu anda hayatımızı kurtaran şeyi yaptım. Bunu ye. Akıl sağlığı can gitsin, yapacak bir şey yok. Zaten bizim o şeyle fullleyeceğiz. Artık kullanılabilir durumda değil Science Machine'imiz. Bir tane daha gömüyorum. Can man akıl sağlığı gitsin. Önemli değil. Toparlarız. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizlerin isteği üzerine bu videoyu attım ki.
Şöyle 12 tanesi bana kalsın. 4 tanesini buraya koyalım. <clears throat> Önümüze altın çıkarsa toplayabilelim. Bunu çıkartırsam ıslanacağız. Bunu çıkartayım. Şurada şöyle videoyu bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.